Buraya inşaata giriyoruz, yıkımlara başlıyoruz. İnşallah hızlı bir şekilde burayı beraber yapacağız. Çok daha güzel olur.
Çarşımız yapısal olarak büyük zararlar gördü.
İstişarelerle sağ olsunlar bizlerden fikir aldılar.
Çalışmaya başladık, hayata tutunmaya başladık, yeniden doğmaya başladık.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı eliyle Kemalpaşa Caddesi, Uzun Çarşı ve Kurtuluş Caddesi'nin ihya ve inşasına devam etmekteyiz. Çalışmalarımız yaklaşık 20 bin metrekarelik alanda devam etmekte ve 11 etaptan oluşmaktadır.
Geçici olarak prefabrik çarşımıza taşındık. Umarım kısa olacak bir süre içerisinde yeniden çarşımıza taşınır. Bizler vatandaş olarak hizmet vermeye devam ederiz.
Soru işaretleri vardı. Çarşımız tekrar eski haline olacak mı? Bir ekmeği bile yerken çiğneyerek yutuyoruz. İlla ki koca bir lokmayı yutmak çok zordur. Bu da bunun gibidir. Kalbimiz çok müsterih, çok rahat.
Şehrin o kültürel havasını yansıtacak şekilde mimari çalışmalar yapılmış olup Uzun Çarşı'da eski kültürüyle yaşayacak şekilde devam edecek. Etaplar halinde ticaret erbaplarımıza teslim edilecek dükkanlarımız.